Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu videoda öncelikle çoğunuzun bilmediği, genelde de kaybettiren bir temsilci yapacağız. beş tane arkadaşlar L S beş seviye temsilci var. Gerçi tam adı bu değil ama en iyi ihtimali olduğu için genelde öyle biliniyor. L S beş seviye temsilci yapacağız. Ondan sonra da bir tane maç atacağız. Ee, orada kulaklık yeni, mikrofondan hani şu an pek alışık değilim. Umarım, ee, iyi ses gelir yani. Şu an biraz kontrol ettim ama umarım sorun olmaz. Dostlar şöyle öncelikle temsilciye girelim. Nasıl yapacağımızı göstereyim. beşinci düzey, e, işte adı bu, istek beşinci düzey oyuncu için şans diyor. Devam ete tıklıyorsunuz. E, doksan yedi L S'li oyuncu, doksan altılı, e, ve buradaki reytinglerden herhangi bir kart türü gerekiyor. Hemen beş tane toplayalım. E, bunları daha ucuza bulabiliyorsunuz bu arada. Hani bana çıkan kartlar olduğu için bu fiyatlardan direkt koyuyorum şu an ama siz daha ucuza bulabilirsiniz. E, beşinci düzey L S çıkarsa hani kim var diye sorarsanız açıkçası çok da biri yok ama hani beşinci düzey kart oluyor en azından. Ben öyle ayrı bir takım falan oluşturdum. E, daha doğrusu oluşturmaya çalışıyorum şu anda. Henüz oluşturmadım ama siz de öyle yapabilirsiniz. Şu an beş tane yapacağız bundan. Tam beşini de birden açacağım. Gördüğünüz gibi genelde doksan altı L S oyuncuları aldım ve onları doksan yediye bastım. Çünkü şöyle göstermek istiyorum hemen sizlere. Oyuncu satın ala geldiğinizde burada yüz yirmi iki milyona falan, e, L S kartlar var. Şimdi doksan beşte alalım diyeceğim, evet. Gördüğünüz gibi böyle saçma sapan fiyatlar olabiliyor. E, doksan dörtlü var mı? Yok, doksan üçlü koyalım şuradan hemen. doksan dört alalım varsa. Evet, on altı milyonu alacağız artık. Sizi bekletmemek için yapacak bir şey yok. doksan beşte alalım bir tane de. on beş milyona da bunu alacağız. Bu kaç oldu? Üçüncü oldu sanırım. Üçüncüyü de yaptık. Ya ne kadar mal oldu inanın çok fazla bilmiyorum. Çünkü, e, doksan altılı oyuncuları yükseltme kısmı falan filan var. E, tam olarak ne kadar mal olduğundan, e, emin değilim. Yani yanlış söylemiş olmayayım. doksan altılı oyuncu varsa alalım. yirmi iki milyon buna veririz çünkü diğerine o kadar verdikten sonra bu hiçbir şey. doksan beşlilerden on altıya bir tane daha alalım. Yani aslında yüksek bu fiyatlar bu oyuncular için. Buraya da bir tane on yediye alacağız. Bu arada dördüncüyü yapıyorum. Herhalde bir tane daha olacak.
Evet, bir tane daha var. Bu temsilcinin faydası ne açıkçası? Ee, ben pek bir faydasını görmedim. Bir kere beş L S geldi. Ee, çoklu yapınca belki daha iyi geliyor olabilir. Tamamen benim tahminim olmakla birlikte. Şu yirmi milyonlukları koyalım gitsin ya. Bu ne, otuz beş milyon satsam zaten bana o kadar gelecek. Ee, doksan dörtlülerden var mıydı? on altıya bir tane daha paraya alalım. Bir de şeyi, e, şampiyonun yolundaki görevi yapmış oluyorsunuz arkadaşlar. Temsilci kullan günlük görevi var biliyorsunuz. Onu da tamamlamış oluyorsunuz bunu yaptığınızda. Evet, beş tane tamamladı. Şimdi asıl olaya geldik. Böyle girelim. beş tane temsilci kutumuz geldi. İçinde neler olduğunu göstereyim sizlere açmadan. Gördüğünüz gibi beşinci düzey L S doksan yedi artı var. En iyisi bu. Ee, diğerleri çok iyi değil açıkçası. N H C H da bazen iyi verebiliyor ama tabii ki L S daha iyi beşinci düzey. Birinci seksen dokuz geldi. iki de seksen dokuz geldi. Evet, bir tane doksan yedi bulduk. Bir tane doksan üç, bir tane de seksen dört. Bir tane doksan yedi beşinci düzeyimiz var. Bunu sona saklayalım. En kötüsü bu gibi gözüküyor. Ama işte dediğim gibi belli de olmuyor. beşinci düzey ya N H ya C H atacak. N H atsın bari. Kim bu ya? Evet, mesela çöp arkadaşlar. doksan ikili bir tane geldi. Çöp geldi. seksen dokuzludan iki tane var. E yirmi birden ama bu sadece beş değil, üç de gelebiliyor. beş de gelebiliyor. Mesela E yirmi birden bir Cristiano Ronaldo falan bulursanız tabi çok iyi ama, e, yani çok düşük ihtimal. Gördüğünüz gibi üç seviye geldi birincisinden. İkinciyi açalım hemen. İkinci ne geliyor? Evet, bu da mı çöp? En azından beşinci düzey gelsin de takıma, ikinci takıma onu ekleyelim. Evet, beşinci düzey geldi. İkinci takıma ekleriz artık. Gümüş takım kuruyorum bir tane öylesine. L S geldi. doksan üç üç beş. Hadi bakalım. beşinci düzey bulursak bunda iş yapabilir. Belçika stoper. Evet, umarım beşinci düzeydir. Vertonghen üçüncü düzey ya. Bunun var ya beşi gelseydi harbiden iyiydi ya. Tüh. Evet, şimdi beşi açıyoruz. Asıl olaya geldik. Bakalım Vertonghen'den daha iyi birini bulabilecek miyiz? Kim geliyor? Belçikalı Santrafor L S kim ki? Benteke geldi yüz üçlü. Yani <laughs> fena değil işte arkadaşlar. Böyle kartlar geliyor ama, e, satılır mı diye sorarsan zor yani. Satılmaz hatta. Zor değil, bayağı imkansız gibi. Hatta temsilci yapanlar koymuştur gördüğünüz gibi. Başkalarına çıkmış. Şu Vertonghen'in üst seviyesi iyiymiş ya aslında ama, e, beş olsaydı belki diğer takıma koyardım. Şöyle bir şey yaptım, hemen göstereyim size. E, şurada C'ye Böyle beşinci düzey bir takım kurdum. E, gümüş dalga aldırtıyorum. Belki ekleyebilirdik. Gervinho da o temsilciden çıkmıştı. Diğerleri falan fena değil ama dediğim gibi bir işimize yaramayacak şimdilik. Bu temsilciyi de gösterdik. Hemen yedinciliğe düşmüşüz. Bir maça girelim. Şuradan, e, geçen gördüm yedekte. Heh, tamam, Cruyff var. Biliyorsunuz Elen Ronaldinho deneme videosu vardı. Orada kiralık Ronaldinho aldığım için şey yok. E, Cruyff şu an takımda oynamayacak. Yine Ronaldinho ile devam edelim. Arkadaşlar bir maç attım ama onu koymak istemedim. E, çünkü hoşuma giden bir oyun tarzı olmadı. Yenildim iki sıfır. E, arkadaş seksen dokuzda kaydı. E, karşı, yani seksen dokuz, seksende pardon, seksende kırmızı kart gördü falan, kaydı karşı karşıya kaldığımda falan. Bir de bir fikrimi söylemek istiyorum size. Katılırsınız katılmazsınız bilmiyorum ama bu arada herkesin kendi tercihi, bu sadece benim kendi fikrim. İsteyen istediği gibi oynayabilir. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Ee, bu oyunun amacı biliyorsunuz ki aslında kadro kurmak. Aldığınız ödüllerle falan kadro kuruyorsunuz. Ee, oyuna heveslendiren olay o. Öyle olmasına rağmen hala C H beş, N H beş gibi takımlar oynuyorlar ve çok üst sıralarda oynuyorlar bunu. Tabii ki üst düzey ranklarda, ee, çok önemli bir olay. Yani adamın momentum alması seviye yakınken çok fark ediyor. Ve bunu bildiği için bakın, hani B P kasamadığı için o kadroyla oynayandan bahsetmiyorum. Bunu bildiği için bu şekilde oyunun açığıyla oynayan insanların ben oyundan zevk almaması gerektiğini düşünüyorum. Bu kadroları beğenmiyorum yani kendi fikrim olarak. Tamamen kendi fikrim bu arada. Hani oynayamazsınız, niye böyle yapıyorsunuz demiyorum. Kendi fikrim olarak söylemek istiyorum. Oyundan keyif almamız lazım. Mesela ben zaten ilk ondayım. Biraz önce eksi kırk beş yedim bir süper şampiyon arkadaştan.
Maçın hakemi düdüğünü çaldı ve heyecanla beklediğimiz doksan dakika başladı.
Dördüncü mağlubiyetim falan aldım ama, e, amaç zevk almak olmalı.
Boateng.
Yani seksende kayarak müdahaleler, kırmızı kart yemeler, iki sıfır iken bir de bence gerek, gereksiz hareketler yani. E, yenilsem bile koyardım, biliyorsunuz ki yenildiğim maçı da koyuyorum ama, e, bu şekilde değil arkadaşlar.
Top dışarı çıkıyor, korner.
Hani oyundan hiçbir keyif almadığımız maçı koymak saçma olur diye o maçı koymak istemedim. Dediğim gibi bu kadrolar hakkında benim fikrim bu şekilde. Siz ne düşünüyorsunuz? Siz de fikrinizi belirtebilirsiniz ama saygı çerçevesinde. Dediğim gibi herkes istediği kadroyla oynayabilir. Çünkü oyun böyle bir izin vermişse isteyen de istediği gibi oynar yani.
Arturo Vidal.
Şimdi maçımıza dönelim.
Topla ilerliyor.
Messi ile aldık. Rakip de süper şampiyondu sanırım.
Önemli bir gol şansı olabilir.
Yok, süper şampiyon değil. Challenger'dı. Yanlış oldu. Pogba'yı açıp vuracağım önü açılırsa.
Pogba.
Açıldı. Çarptı, bir şeyler oldu. Korner oldu sanırım, evet. Messi'yi e, koşuya gönderdim şöyle. Pedro'yla şut çekeceğim. Bir orta geldi. Penaltı olabilirdi. Riskli bir müdahaleydi. Evet. Sanırım hissettim.
Ve penaltı.
<laughs> İkinci kez riskli bir müdahale oldu.
Bir penaltı kararı. Hakem beyaz noktayı gösteriyor.
Ve penaltıyı aldık arkadaşlar.
Bu pozisyonda kart bekleyenler olabilir.
Hadi bakalım.
Fakat bu tür durumlarda hakemler nokta kartına başvurmuyor.
Bu penaltıyı atmamız lazım şimdi. Messi vursun. Köşeye vuracağım arkadaşlar. Allah!
Kurtardı.
<laughs> Hain Messi kaçırdı.
Çok önemli bir fırsatı kaçırdılar. Kaleciyi de takdir etmek lazım tabii.
Donnarumma tuttu.
Çok iyi çıkardı. Top oyun alanını terk etti. Köşe vuruşu kullanılacak.
Bir korner daha aldık. Şimdi Pedro'ya bu sefer ön direk yapalım arkadaşlar. Korner şeylerini kullanan. Allah, Gullit'te kafa topuna çıkarttık Pedro'yu.
Güzel hareket, iyi pas.
İstediğim şey o değildi. Geri çekecek. Verir mi? Ver artık Gullit'e. Tamam, güzel.
Kaleci topa hakim oldu.
Gol vuruşuymuş rakibimizin ismi de. İlk defa karşılaşmış olabilirim. Hatırlamıyorum ben de yani karşılaştıysam.
Ronaldinho.
Ronaldinho Endi'ye çok güzel pas verdi.
Bir anda geçti rakibini.
Bir şey deneyeyim mi?
Önünde kimse yok.
Denedim ve Allah!
Topun ağlara gitmesini engelliyor.
Hadi!
Kaleci uzandı ve güzel kesti topu.
Ya o ne ya? <laughs> İnanılmaz bir gol kaçtı.
Top oyun alanının dışında. Korner.
Bu sefer klasikten gidelim şöyle.
Tehlike büyümeden uzaklaştırıyor.
Olmadı. Caceres vurmaz. Pedro vurur. Ama onun da vuracağını biliyor rakip. Kapattı. Oo, Pogba olmadı.
Paul Pogba. Top oyuncudan sekti.
Yine iyi kapattı rakibim.
Korner.
Başarılı bir savunma yapıyor şu an kadar. Zambrotta'ya orta deneyeceğim. İyi plase vurur. Yakalarsa pozisyonunu. Hocam penaltı.
Oyuncular boşta kalan topa yöneliyor.
<laughs> Neler kaçırdık.
Şut! Çok iyi kesti. Bir köşe vuruşu daha kullanılacak.
Yalnız bu kadar kaçırmak riskli. Atamayan atarlar diye bir şey var yani. Caceres'e şöyle bir uçarak bir orta kafa.
Martin Caceres kurtardı.
Ah be. Hadi ver bir daha Pedro'ya, gol.
Vuruşunu yaptı. Topu tutmayı başardı.
Pedro'cum. Niye böyle yaptın? Evet, Pedro ile rahatsız ettik, aldık galiba. Evet, güzel. O neymiş ya, bir anda çıkarttı.
Adam Hložek.
Bu arada var ya, rakibin savunması oldukça kalabalık. İlk golü bizim yemememiz lazım. O kadar söyleyeyim size yani. <laughs> Şöyle Pedro. Ah be.
Kaleci topu yumrukladı.
Çok iyi top. Hadi Messi.
Top boşta kaldı.
Oğlum hadi yine. Çok kalabalık savunuyor ama biz de iyi hücum yapıyoruz aslında.
İsabetli bir pas oldu. Çok şık bir topuk pası.
Şimdi bir daha atmadı. Yanlış tercih, ara pas attı.
Pedro.
Çok kalabalık. <laughs>
Boateng.
Oyunu iyice oraya yıkmamız lazım ya. Karşı sahaya. Çok hızlı oynama.
Paul Pogba.
Rakip zaten kontraya çıkartma ihtimali yok. elli kişi savunmada. Sakince. Sakin sakin oynayalım. Rakip sıkılsın arkadaşlar. Çünkü o benim canımı sıkacak yoksa <laughs> ben onun canını sıkayım en iyisi. Çünkü elli kişiyle savunma yapıyor şu anda.
Adrese teslim paslar. Çok güzel oynadılar.
Sabırlı bir şekilde.
Gullit.
Çok tehlikeli rakip. Ben size söyleyeyim.
Gloşek. En az üç dakikalık bir uzatma izleyeceğiz sayın seyirciler.
Bakalım böyle kapanan savunmaları açabiliyor muyuz? Ya da neler yapabiliriz göreceğiz.
Messi.
Evet, Messi'niz varsa kaptırabilirsiniz topu.
Arturo Vidal. Söküp aldı topu ayağından. Gullit.
Abi Gullit'i de orta saha mı oynatıyor? Ne yapıyor ya? <laughs>
Düdük geldi ve
Ya da bilmiyorum, belki normalde böyle oynamıyordur da süper şampiyon rakip olduğu için böyle oynamış da olabilir.
maçta ikinci kırk beş dakikaya başlıyoruz sevgili seyirciler. Ronaldinho.
Dönelim. Gelsin üstümüze biraz.
Caceres.
Güzel pas.
Ronaldinho.
Abi bu neymiş ya?
Pogba. Arka arkaya güzel paslar izliyor.
Vur lan elini şuradan, aç şu savunmayı. Ah be.
Çok iyi çıkardı.
Vuracağız herhalde arkadaşlar.
Bir türlü topu uzaklaştıramıyor.
Başka yok yani. Ya da duran toptan bulacağız. Şimdi Pedro arkanıza yaslanın dedi. İzle şimdi Pedro abi. Ne Allah.
Başarılı bir pas.
Pedro maalesef ki.
Putre.
Aman aman. Alves'le kaldı. Çok tehlikeli. Alves dokun o topa. Heh.
Zambrotta.
Zaten Gullit de ağır da Alves'e bir omzu vurur diye korktum.
Güzel bir topuk pası yolladı. Messi.
Orta. Çok güzel.
Ortasını da yaptı. Çıktı, vurdu kafayı ve golünü attı.
İşte bu. Şimdi savunma yapabilir rakibim.
Güzel bir.
Benim için hiç sorun yok.
Topun ağlara gidişi tekrar geliyor.
Bakalım takımı ileri çekecek mi?
Sağ kanattan ustaca arkadaşını buluyor. Bu golde aslan payı kanattan ortayı yapan futbolcu.
Ronaldinho da neye kafa vurdu be. Neden Ronaldinho hepsini yapıyor herhalde.
İşte golü tekrar izliyoruz. Golcü zamanlamayı iyi ayarladı, topu ağlara gönderdi.
Bence değişecektir taktiğini. Evet değişti bakın arkadaşlar bak.
Temiz bir kafa vuruşu, kalecinin yapabileceği hiçbir şey yok.
Nasıl <laughs> hücuma on kişiyle çıkıyor şimdi.
Gloşek.
Şimdi ilk pozisyonda gol yerim bir de benim böyle oyun vardır.
Top ceza sahasında, boşta kaldı.
Aha çok iyi. Oha rakip savunmasında elli kişi yok.
Thierry Henry. Pedro Rodriguez.
Henry. Süratle ilerliyor. Şutunu çekti.
Aa, elli kişi olmayınca gol oluyormuş. Güzel güzel güzel.
Top tekniği harika.
Rakibi iyi çözdük.
Topu ağlara gönderiyor. Çok zor bir gol attı Murat. Ayağının içini çok iyi kullandı ve topu ağlarla buluşturdu.
Aa, arkadaşlar ah gerçekten.
Ve fark ikiye çıkıyor.
Bakın bak şöyle söyleyeyim şimdi size.
iki sıfır.
Arkadaşlar oyun zaten hani sıkıntılı şeylerdeyiz. Zevk almak için oynanması lazım.
Boşluğu buldu, tek başına gidiyor.
Ya böyle on kişiyle savunma yap, rakip oynasın, sen çık. Olmaz arkadaşlar.
Seken top köşe vuruşu kullanılacak.
Karşıdakine de biraz saygı. Hani o da gelmiş işten, okuldan. Bir stres atmak için girmiş. Senin yirmi kişilik savunmanı çekmek zorunda değil ki ya. Lütfen saygı, saygı. Size yapılmak istenen, istenmediğiniz şeyi başkasına yapmayın ya.
Marti Caceres. Pedro.
Yoksa yani olmaz böyle.
Savunmada sorun. Oldukça tehlikeli bir bölgeden serbest vuruş kullanılacak.
Kim o? Vidal niye vuruyor ya frikikleri? Ha, Nedved yok çünkü. Oo, kaleci oynatıyor. Kaleci oynatıyorsa şöyle kalecinin olduğu köşeye Zolan'ı, o kim ya?
Barajdan koşarak çıkıyor ve frikik'i kesiyor.
Birinin Futre'ymiş. Futre'nin kafasını yardık. Rakibim bu sefer herhalde dışarı atacağıma kesin gözüyle bakıyor. Endi'yi açtım onun için. Hadi Pogba.
Şutu kurtardı.
Vur.
Pogba! Kaleci izin vermedi.
Neler yaşandı ya. Allah Zambrotta kaptırdı. Kötü yerde kaptırdı. Bence üstü atacak. Mükemmel tahmin. Önce değişelim.
Geçti rakibini.
Oo, iyi çalım yedim. O atamaz ya. Heh, vurmadı zaten onu.
Pedro Rodriguez.
Evet şimdi Ronaldinho ile sürelim. Messi'ye atacağım ama iyice bekleyeceğim. Güzel pas. Oo, buraları da sever ha. Ya.
Bir korner daha.
Son anda. Quaresma'yı alalım. Çift forvete dönelim. Şimdi mesela arkadaşlar şöyle özetleyeyim durumu size. İsteyen istediği gibi oynara geliyoruz yine ama mesela ben şu anda öne geçtim yani. Şey yapsam olur mu sizce? elli iki tane defans alsam böyle hani hepsini defansa çeksem. Full defansif oynasam. Henry'yi orta saha gibi oynatsam. En ileride o olsam falan mesela olur mu? Olmaz yani. Üzülür rakibim, sinirlenir. Gerek yok. Pogba vur ona. Ne de sen niye vuruyorsun ki ya?
Nedved. Güzel bir fırsat. Top farklı şekilde out'a çıkıyor.
Güzel başladı. Cancelo ne yaptık ya biz Cancelo'yu stoper mi?
Pavel Nedved.
Yo. Kendi mevkisinden açılmış.
Topu çok hızlı taşıdı.
Nedved'e baksana ya.
Müdahale başarılı. Topu kapıyor.
Nedved ya bir maşallah dedik ya. Evet benden sekti önünde kaldı.
Şut şansı tanımadı. Quaresma. Topun altına çok iyi giremedi. Beckham.
İyi fazla oynadı topla.
Quaresma.
Ronaldo.
Hadi Ronaldo be, yeni girdin ya. Heh, iyi faul oldu.
Serbest vuruş kararı.
Şut açısı mı? Şut açısı. Oğlum kaleciyi ne kadar oynatıyor ya. Kaleci de öyle görünce vurasım da geliyor ya. Oh be.
Kaleci topa geçit vermiyor. Çok güzel.
Bravo Ronaldo. Vallahi var ya, adam atsa öyle atamazdı o pası.
Aralarında paslaştılar.
Oo, Nedved gidiyor.
Lushe. David Beckham.
Vallahi Nedved pazara gitti.
En az üç dakikalık bir uzatma izleyeceğiz sayın seyirciler.
Zambrotta ile aldık.
Quaresma.
Quaresma bıraktı. Cruyff da bitirdi bu maçı.
Rakibinden kurtuldu. Şutunu atıyor.
Helal Cruyff.
Harika bir kurtarış.
Ha zaten ben bir sıfır kalmış aklımda. iki sıfır arkadaşlar.
Hakem doksan dakikanın bittiğini
Güzel bir maç olmadı. <laughs> Aç- Açıkçası söylemem gerekirse. yirmi şut çekmişiz, on dört isabetli. Rakibin bir tane isabetli şutu var. Güzel bir maç olmadı ama böyle maçlar da var oyunda. Böyle maçlarda da sabretmemiz gerekiyor. Hem de e, bu tip oy-, maçlarda fikrimi belirtmem için de bence güzel oldu. İlk başta dediğim kadro olayı da bence değerli bir şey. E, yalnız dediğim gibi hiçbir şey de diyemeyiz. Kendi tercihlere beş puan aldık. E, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hem temsilci hem de gameplay ile güzel bir video oldu. E, kanalda hala abone değilseniz abone olarak hem bana destek olabilir hem de en yeni içeriklerden haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın.